I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mide Akali pikledik. Akali kasıyoruz arkadaşlar bu sezon biliyorsunuz. Top 1'i aldık arkadaşlar. Bir gün top 1'de kaldım Akali ile ama videosunu çekemedim. Yani direkt top 1 olduğumda yazmak istemiyorum şimdi arkadaşlar şeye, başlığa falan, kapağa. SS'lerim var elinde, onu videoya ekleyeceğim. Ya da siz bu videoyu izliyor olursanız eklemiş olurum muhtemelen. Şimdi sürekli sıralama değişiyor arkadaşlar. İki rank sistemi olduğu için iki tarafta da puan kasılıyor ya. Sürekli hani fazla oynayan, oyundan çıkmayan sıralama değişiyor o yüzden sürekli şampiyon sıralaması. O yüzden böyle bir video atacağız arkadaşlar. Akali videosu gelmeye devam edecek. Kod adı kostümünü açtık bu arada. Serhat yolladı sağ olsun, ona da selam olsun buradan. Şimdi karşımızda Orianna olacak arkadaşlar. Orianna'ya karşı erken oyunumuz biraz zayıf ama böyle bir itemden sonra falan kesiyoruz çok rahat açık alanda yakaladığımızda. Akali'nin olayı biraz daha açık alanda rakibi yakalamak, bir de bir itemden sonra patlama noktası yaşıyor arkadaşlar. Anlatacağım size. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu istiyorum arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Ve maçımız başladı. Şimdi maça bir fokuslayalım. Şuradan bir görüş almaya gideceğim. Rakip ormancıyı görmek istiyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar biraz counter yedik bu rakipten. Akali oynamak zor bu rakibe karşı. O yüzden biraz daha haddimizi bilerek oynayacağız. Wukong falan hard counter'ımız arkadaşlar. Wukong, işte Renekton. Bu arada karşımızda Orianna değil Irelia varmış. Onu düzeltelim. APC yapıyor rakip yani. Şimdi arkadaşlar Irelia'yı kesebiliriz. Tahminimce. Irelia'yı yerim diye düşünüyorum. Şöyle biraz fokuslanmam lazım sadece, rakip güzel move atıyor gibi.
Hero'nun olayı arkadaşlar Q pasif. İşte sise girdik. Q, tekrar Q geldi pasif. Böyle takasa girip girip çıkacağız. Rakibe kendinizi göstermemeniz lazım arkadaşlar. Sis yokken Akali bir üstünlüğünü kaybediyor. Yani sis geldikçe takasa giriyoruz Akali'de. Bak şu an geri çıkıyorum. Farm'a gidemedim. Sisim geldi ama biraz bekliyorum pasifi gitsin diye. O pasifi varken atlasaydım arkadaşlar olmazdı. İrelia'nın o 4 stack'ini görüyorsunuz. O E'yi güzel yedim ama son pikselden W zamanında bastığımız için problem yaşamadık. Şimdi burayı pushlamam lazım. O E'yi dodge'lamasam ölmüştüm arkadaşlar. Çok riskli bir hamle yaptım orada. Ah be, kaçırdım minyonu ya. Hedef seçemedik orada. O büyük minyonu kaçırmam çok kötü oldu. Büyük minyonu kaçırınca bayağı üzülüyorum. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Bunu keseriz, bunu keseriz. Ya at oğlum aşağı ilerle. Çok iyi. Asist alamadı mı? Almış asist. Aa, gelemem oraya. Öleceksin lan, çık. Niye savaşıyorsun onunla? Ya abi. Shyvana'nın yaptığı harekete bakın ya. İlk defa mı oynuyorsun oğlum sen Shyvana'yı? Ya Shyvana'nın mevzusu ultisi arkadaşlar. Erken oyunu güçsüz. Wukong'la savaşmaya çalışıyor adam 4 level'da. Ve yani bu jungle main değil mi bu adam? Nasıl bilmediği hero'yu niye alıyorsunuz siz ranked'da ya? Gel bakayım buraya lan. Ben bunu keserim ya. Aşırı girmek istedim de 4 stack ultisi falan var. Aşırı girmek istedim ama zor tuttum kendimi. O Wukong oyunu yok etmeye hevesli. Abi şu maymunlar sıkıntı. Gel bakayım buraya. Bir sefer kestim lan seni. Ananı satayım, öldüm. İnanılmaz. İnanılmaz kötü oynadım. O flash'ı dışarı doğru atabilsem, kule hitinden uzağa doğru yani. Kule range'inden dışarı doğru atabilsem çıkmıştım bu arada. Ölmezdik. Flash'ı düzgün atsam ölmezdim. My bad. Burası my bad. Dive'a da gerek yoktu aslında. Ama ultim ejdere yetişsin diye atmak istedim arkadaşlar ultiyi. Yine de problem yok. Yine iyiyiz. Lane'i kazandık. Aa, level üstünlüğü var. 4 stack. Çık abi. Bununla savaşamayız şu an. Erik yiyelim. Çok fazla vuruyor arkadaşlar.
Şu an geri düşmesine rağmen bayağı fazla vuruyor. Oo. Aha, dive atıyor. İnanılmaz. W'm olmadığını biliyordu. Abi bir iki saniye var ya, W'yu bassam biz onu kesecektik. O range'i vermemem gerekiyordu. Bu bayağı kötü oldu benim için. O abi ne yapıyor Shyvana? İyi bari. Kötü. Onu da kesti. İnanılmaz var ya, Irelia çok öne geçti. Şu an inanılmaz öne geçti Irelia. Ve rakipte Lulu var. Eğer Lulu var ya Irelia'yı bufflarsa, ki bufflayacak, başka kim var takımında bufflayacağı? Irelia Lulu bu maçı taşıyabilir ya. Shyvana ultisini kaybetti. Abi ejder öncesi. Çok kötü ya bunu yapması gerçekten. Şimdi Shyvana'nın ultisi yok burada. Burayı soğutmamız lazım. Abi Shyvana hem kill verdi bak rakibe. Hem ultisini harcadı ejder öncesi. İnanılmaz bir adam bu ya. Görün şu İrelia'yı artık. Erik de yok burada. Yemişimiz yok. Base atıp geleceğim. Burayı soğutmanız lazım. İtemim bitti. İtemle burayı yok ederim. Abi öldünüz ki siz. Çok iyi ulti attı Orianna. O Irelia hepsini kesti. Evet arkadaşlar, maçı kaybettiğimiz yer burası. Adamın ejderi yok. Bak ultisi yok. Hala mal gibi orada dans etmeye çalışıyorlar. Gel bakayım buraya Irelia. Bunu kesmem lazım. O shutdown'ı almam gerekiyor. Yat oğlum aşağı Irelia. Güzel. Bu shutdown'ı aldım. Maçı taşımaya çalışacağım arkadaşlar. O mid kule gidiyor. Mid'e koşun abi. Mid'e koşun ya. Ya takım var ya beyinsiz gibi oynamıyor mu arkadaşlar? İşte böyle olunca abi nefret ediyorum. Şimdi anti-heal gerekecek arkadaşlar. Lulu var. Irelia çok öne geçti. Irelia'ya gerekiyor anti-heal. Renekton da hatta ultiyle can çalıyor. Lulu da ultiyle can çalıyor. Zaten Irelia'nın can çalması çok kuvvetli biliyorsunuz. Düz vuruş ve Q'dan. O yüzden direkt anti-heal şart bu rakibe. Tek anti-heal'ı da ben çıkmışım her zamanki gibi. Ya rakip takımıma gelenler hani abi oyun bilgisi gerçekten çok zayıf ya. Bu elo'da bile böyle dans edersek oyunu kaybederiz. Evet, Wukong güzel ulti attı ama takımı devam edemedi.
Oo güzel. Ultisini falan aldık. Güzel. Benim hasarım şu an hiç fena değil. Ben bir anda burst hasar çıkarabiliyorum arkadaşlar. Akali'nin de olayı bu zaten. Anlık burst hasar. Bak şu İrella'yı düşürmemiz lazım mesela. Abi ben bu canını kesemem. Risk. Ama Shyvana inanılmaz kötü oynuyor ya. Neyse bizim taşımaya odaklanmamız lazım şu an. Bu jungle'la nasıl kazanacağız bilmiyorum ama elimizde Akali var arkadaşlar. Bu hero'yu eğer kullanabilirsek taşırız bir şekilde. 4-0 Wukong var karşıda. Irelia çok önde. Orianna güçleniyor her geçen dakika. O Jax oraya oynuyor ama geldim. Yat oğlum aşağı. Bunu da kestim. Gelin bakayım. Abi bana yardım yok mu? Eyvah eyvah öldük lan. Abi adamın daha gargoyle'i var. Abi şu gargoyle ne kadar güçlü ya bu arada. Ona da bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar ölmüşken. Size bir şey diyeyim mi? Bak bu gargoyle gerçekten bozuk bir item. Abi ADC'ye bile gargoyle çıkan var. Harbiden de işe yarıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu gargoyle'in yeni hali gerçekten normal değil arkadaşlar. Çok bozuk. Şu an Wukong maçı taşıyor. Helal olsun, adam maymunu yaşıyor çünkü o çocuk. Maymunu adam benimsemiş yani, anladınız mı arkadaşlar? Hero'yu benimseyince böyle oynayabiliyorsunuz. Yani biraz daha oynasa maymuna dönüşecek. Kusursuz maymun gameplay. Şu maymun OTP'lerden linç yemeyelim ama abi değişik ya oynamak bu hero'yu. Şimdi bak adamlar bu dış kuleyi oynamak istiyor, tamam mı? Ben görüşü almışım. Görüş veriyorum takıma. Takımın yani konumlanması falan. Abi ne yapıyorsunuz? Orası çok dip ama oynarız lan buraya. Aha rakip yok. Devam et. Devam et. Kes bunu da. Kes bunu da. Flash'ı yok, ultisi yok. Gel bakayım buraya. Yat oğlum aşağı. Devam et abi. Devam et. Bu da öldü. Pentam var lan. Devam edin. Abi tanklayın, alayım şu pentayı bak. Devam et şuraya. Devam et. Ya at oğlum aşağı. Vermedi lan kuadrayı. Niye vermedi?
Quadramı vermedi oyun. Öyle öyle mi olunuyordu yani? Niye vermedi Quadra'yı? Rakip doğmamıştı daha. Neyse şu mid kuleyi açalım. Güzel. Bak oyunu var ya bir anda bir anda yakalamış olabiliriz. Rakip hiç beklemiyordu arkadaşlar orada oynayacağımızı. Ben de beklemiyordum da işte böyle engage atarsa takım yok edeceğim. Bunun farkına vardı takım en azından. Galiba. Umarım. Şimdi şapkayı takıyoruz kafaya. Abi şu an var ya inanılmaz güçlüyüm. Benimle oynayın sadece. Yok edeceğim oyunu. Bu ejder fight'ında oyunu winlememiz lazım arkadaşlar. Yoksa büyük problem. Abi bak gel şu İrelia'yı direkt keselim. Yaklaşın abi, bak adam gelemiyor. Bak Herald'a girmişsiniz ama. Oo, ben bunu kesip ölsem worth mü? Ben bunu yapmamam lazımdı da. Kazanırız herhalde burayı İrelia'sız. Kazanamazlar çünkü sürekli hasar yok rakipte. Evet kazanıyoruz. Çok iyi lan. O da ölsün. Süper be. Var ya bak rakipte sürekli hasarı direkt çıkarmam. Yani rakibin nişancısı şu an Irelia. Sürekli hasar verebilen en önde şampiyonluğun Gold'da. Onu kesmem, ölmem worth oldu arkadaşlar. Şimdi bir hemen hiçlik değneğine gidip daha hızlı bir burst hasar çıkarmam lazım. Güzel. Ejder'i kazandırdık burada. Bayağı iyi oldu. Bu ejderi almazsak oyun gidebilirdi. Şimdi hemen side pushlayalım. Aha. Orianna benim ekranda öyle arkadaşlar. Sizin ekranda. Gel bakayım buraya Orianna. Yat oğlum aşağı. Güzel. Orianna o canla lane pushlamaya gelmiş. Çünkü bizi base'de sanıyor. Ve buraya kimsenin gelmeyeceğini tahmin etti ama öyle bir dünya yok. Oraya girersem ölürüm. Gel abi gel abi çabuk gel. Öldüm ben, W'm yok. Ya var ya abi W yine bir saniye ya. Çok geç döndü W. Bura maçı sattığımız yer olabilir. Kuleyi de verdik. Çok kötü oldu ya. 2 kill verdik İrelia'ya. İnanılmaz kötü oldu bu. W'm olsa var ya adamı keseceğiz, ölmeyeceğiz arkadaşlar. W'yu beklemeliymişiz. Ben bu kadar önde olduğunu tahmin edemedim İrelia'nın. Bana Zhonya lazım W yokken bu maça. Abi görsene. Support'un ölüyor orada, ADC izliyor. Vur oğlum. Bak şu Caitlyn ne kadar bozuk bir char ama kullanamıyor çocuk ya. İnanılmaz. Şu ward'u sil, ward'u sil, ward'u sil. Yakalar mıyız lan bunları? Hadi oğlum Jax.
Güzel ultisini aldık, çıkalım. Bak burası çok dip aslında ama. Gireceğiz mi buraya? Oyna lan Buravin. Devam et, devam et, devam et. Oy, triple, bir triple daha attık burada. Rakip hemen kaçıyor ya. Pentayı alamadık arkadaşlar bir türlü. Pentayı bir türlü alamadık. Akali ile bu sezon var ya 3-4 tane herhalde penta attık ya. Bayağı iyi geçti bu sezon. Penta konusunda. Şuradan erik yiyip barona geleceğim. Rakip ormancı yok. Burayı İrelia oynayabilir mi? Çok emin değilim. Zonlayacağım. Gel bakayım buraya İrelia. Yat oğlum aşağı. Onu nasıl bir hasar, o da şaşırdı. Baronu kes. Kes baronu abi. Kes nişi. Güzel. Base attık. Hiçlik değneğimiz bitti. Şu an var ya inanılmaz bir hasarlar çıkarabilirim. Bu oyun fazla bile öldük ya. 5 kere ölmek fazla ama bayağı hard maç dönüyor. Bir de takım biraz zayıf oynadı arkadaşlar. Bu maç gerçekten tek başımıza getirdik bu noktaya maçı bence. Ya illaki onların da katkısı oldu da. Hani nasıl bir katkıdan bahsediyoruz? Ya orkestra şefi biziz şu anda. Gel bakayım buraya. İkisini de keserim lan ben bunların. Of, direkt flash attı. Şunu bari keseyim ya. Oy, hasarı gören oldu mu? Hasarı gören oldu mu? Öldük ama. Benim hasarı gören oldu mu arkadaşlar? Orianna'ya attığım düz vuruş basic attacks. Güzel, maç bitti burada. TP aldım ama ben doğmadan maç biter herhalde. 30 saniye var. Evet arkadaşlar, burada şimdi Akali ile oyun taşıma teknikleri diyebiliriz arkadaşlar. Bu maç bitecek mi lan burada? Biter gibi ya oyun. Ben doğmadan Nexus'a vursalar biter. Herkes ölü. Güzel ulti Janna'dan. Bak klonuna vuruyor, görüyorsunuz mu? Adamın klonunu dövdü. <laughs> Ulan Shyvana sen var ya free win aldın bu maçta, neyse. Olur öyle şeyler. Evet arkadaşlar. Maçın sonuna geldik. MVP bizde. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar yorumlarda bir kendilerini belli etsinler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 32-33K hasar atmışız bu maç. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.